Arkadaşlar merhaba. REEDR'in bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyalım. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Ve biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen senenin aynı dönemine göre hem de bir önceki döneme göre bir hayli uzanmış. Bu da hoş bir şey değil arkadaşlar. Net işletme sermayesinde şu an için bir problem gözükmüyor. Net borca bakalım. Net borç bir milyar borçtan iki yüz yirmi iki milyon artıya geçmiş arkadaşlar. Nakit akışları hala negatif bölgede. Son altı çeyrektir hiç pozitif olmamış. Hep negatif, hep negatif. Ne demek bu? Yani ya veresiye satarsın, yaptığın kar kasaya girmez ya da yaptığın karlar fiktiftir. Yani kağıt üzerindedir arkadaşlar. Böyle yeniden değerlendirme gibi yahut da parasal kayıp kazanç gibi. Bunlar nakit girişi sağlamaz. Dolayısıyla nakit akışı da zayıf olur. Bu da pek bir şey, hoş bir şey değil arkadaşlar. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. Arkadaşlar ortalamanın üstüne çıkması lazım. Ufak tefek yatırım yapsa da ciddi bir yatırım söz konusu değil. Stoklar çeyreklikte yüzde on altı nokta kırk oranında azalmış. Yabancı para pozisyonu dört yüz seksen iki milyon arkadaşlar. O da öz kaynakların yüzde yedisine denk geliyor. Dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete kısmi olumlu etkisi olur. Etkinlikler çok da başarılı değil. İşin doğrusu da doğru. Sıra geldi faaliyetler arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. <clears throat> Evvela şu kırmızı rakamlar ne anlama geldiğini söyleyeyim. Bakın geçen yine, geçen sene mesela birinci çeyrekte elli altı nokta yirmi dörtten nereye düşmüş? yedi elli dokuz. Yani yüzde seksen altılık bir düşüş olmuş. İkinci çeyrekte yüzde seksen bir, üçüncü çeyrekte yüzde seksen bir, dördüncü çeyrekte yüzde altmış dörtlük bir düşüş meydana gelmiş. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde otuz dört nokta sekiz oranında hasılat yaparken şu anda bu oran on iki nokta yirmi beş olmuş. Geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyrek olan on altı elli dokuzdan da aşağıda, yani her iki çeyrekten de aşağıda. <clears throat> FAVÖK'e bakalım. FAVÖK geçen sene on sekiz yirmi sekizden bir nokta kırka gerilemiş. Bir önceki çeyrek üç kırkmış. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Net kâra bakalım. Net kâr on beş doksan beşten eksi üç nokta seksen yediye düşmüş. Bir önceki çeyrek bir seksen ikiymiş. Bu da iki çeyrekten kötü olmuş. Son dört çeyreklik şirket net kâr üretmekte zorlanıyor arkadaşlar.
Çeyreksel öz kaynak büyümesi geçen yılla kıyaslamıyoruz. Burada bir önceki çeyrekle kıyaslıyoruz. Burada yediden yirmi bire yükselmiş. Bu, bu yirmi birin altmış yedinin içerisinde de yüzde yirmi beş nokta elli beş oranında bir değerlendirme yapmış. Sevgili arkadaşlar, bu da değerlendirmeden kaynaklanan bir şey. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen sene iki yüz nokta dokuzmuş. Şu anda iki yüz nokta üç. Bir önceki çeyrek yüz altmış yediymiş. Bu da her iki çeyrekten hafif iyi olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı yokmuş. Gene yok. beş yılın en düşük piyasa defter değeri bir yetmiş dörtmüş. Şu anda bir seksen dört, en düşüğünün bir nokta sıfır altı katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi yüz yirmi yedi seksen altı ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun makulu ikidir arkadaşlar. ikidir. Bakın bir senede yedi on dörtten yedi yirmi dörde anca yükselebilmiş. Bu da böyle giderse yüz yirmi yedi senede kendisini amorti eder öz kaynaklarını. Bu da oldukça yüksek bir rakam. Fiyat hareketine bakalım. yetmiş dokuz elli zirvesi, zirvesinden yüzde seksen üç nokta yirmi beş aşağıda. Bir yıl önce kırk iki doksan dörtmüş, oradan da yüzde altmış dokuz aşağıda. Bir de enflasyon tekmeyi vurmuş, mahvetmiş. Bir önceki çeyrek on altıymış, oradan da yüzde on altı aşağıda. Bilançosu geldiğinde on üç seksen ikiymiş, oradan da aşağıda. Bir yıl içerisinde nereden alırsan al zarar etmişsin. Nereden alırsan al. Şimdi şirkete bir değer biçelim. Getiriler üzerinde gidip malını mülkünü sayıp demirbaşlarını falan işte şu kadar bu kadar aha bu kadarlık malı mülkü var demeye gerek yok. O zaten onu kendisi yapıyor. Şirket diyor ki benim bir lotumun öz kaynak değeri yedi lira yirmi dört kuruş, onu kendisi yapmış. Ama biz büyümeler üzerinden şirkete bir değer biçeceğiz. Sonra da gelecekle ilgili simülasyon yapacağız. Evvela tabii bu enflasyon muhasebesinin etkisiyle de yüzde iki yüz üç büyüme olmuş. Evvela defter değerimiz yedi yirmi dört. Her şey böyle giderse ne olur diye bir değer biçeceğiz. yedi yirmi dört yüzde iki yüz üç oranında çoğaltırsanız bir yıl sonra öz kaynaktan dolayı on dört lira yetmiş altı kuruş kazanacaksınız. Fiyat ne? on üç otuz iki. Bunu da faize koysanız yedi lira. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket enflasyonu ve faizi yenmiş. Hatta fiyatı yirmi yedi lira olsaydı bile biz aynı şeyi söyleyecektik. Kopyala yapıştır yapalım şunu. Fiyatımızı değiştirelim. Bakın getiriler eşit olacak değil mi? Patadurum olacak. O zaman da biz yirmi yedi lira olsaydı bile aynı şu anda konuştuklarımızı konuşacaktık. Ama Bu bilanço geçmişte kaldı. Biz geleceği simüle edeceğiz. Geleceği nasıl yapacağız? Elimizde veriler var değil mi? Hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak verisi var ve eğilimleri var. Her çeyrek bunu tutuyoruz, eğilim var. Excel'e komut verdiğimizde Excel bir sonraki çeyreği bize tahmin edecek. Ortalamalara bakıp tahmin edecek. Ama sen daha doğru tahmin yapmak istiyorsan gidip faaliyet raporlarını okuyacaksın. Teşviği mi var, tüşviği mi var, başka şeylere de bakacaksın. Daha net tahminler yapabileceksin. Biz bir önceki te-, ne tahmin etmişiz, ne kadar yanılmışız bakalım. Benim tahmin ettiğim yedi on sekizmiş, gelen yedi yirmi dört olmuş. Benim beklediğimden yüzde sıfır nokta dokuz yani yüzde bir yukarıda bir şey gelmiş arkadaşlar. Ben de bu kadar yanılmışım. Aslında yanılmamışım. Tam isabet olmuş. yüzde on yanılma e, payım vardı. Bu da yüzde bir olmuş. Tutturmuşuz. Demek ki gelecekte tutturma ihtimalimiz çok yüksek. Tekrar geleceğe simüle edeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Devam edelim. Defter değerimiz yedi yirmi dört, ben sekiz elli altı bekliyorum. Bir sonraki çeyrekte. Büyümemiz, çeyreklik büyümemiz elli doksan altı, ben bunun on sekize düşeceğini öngörmekteyim. Dolayısıyla fiyat on üç otuz iki, ben değeri on lira on beş kuruş bulmuşum. Neye göre? Faizin getirisine göre, şirketin getirisiyle kıyasladığımda bu nokta pata durumu oluyormuş arkadaşlar. Şunu söyleyebilirsiniz. Nasıl oldu yirmi yedi liradan bir önceki çeyrek buraya düştü on liraya? İşte onun sırrı da bu. Şu büyümeler düşerse fiyat düşer, büyümeler yükselirse fiyat yükselir. Sen alternatif getiriyi ne kadar yenersen sana o kadar rütbe takarlar. Yenemediğin zaman da o rütbelerini çatır çatır sökerler arkadaşlar. Bu kadar basit. Borsa İstanbul niye düştü? Bunun nedeni. Büyümeler aşağı geldiği için. Neden çıkar? Yine büyümeler yukarı gitti, gittiği zaman. Şimdi sen bu şirkete para yatıracaksın. altmış yedi kuruş kazanacaksın. Faize yatıracaksın doksan bir kuruş. E o zaman niye bu şirkete yer alırsın ki? Gider faize yatırırsın değil mi? Bu şirketin getirisinin faizin üstüne çıkması lazım. Ama şu anda bakın gördünüz mü? Şirket altmış yedi kuruş, faiz doksan beş kuruş, doksan bir kuruş. Ancak şirketin fiyatı on lira on beş kuruş olursa pata durumu olacakmış. O zaman değeri de bu olacakmış. Bu kadar basit. <clears throat> Peki bu değerin içinde ne var? kırk altı günlük faiz var arkadaşlar. Bunun içinde bir de kırk altı günlük faiz var ha. Onu da unutmayın.
Günümüzdeki değeri, günümüzdeki değeri de sekiz otuz altıymış. Bak kırk altı günlük faiz çıkarınca oymuş. İşte bu anlık değerimizdir. Buradan anlık değerinden alınır mı? Yok. Niye alalım ki? Faizle eşit bir şeyden niye o alalım? Gidip faizi yatırırız. Kafamız da rahat olur. Demek ki bunun aşağısında bir iskonto istemeniz lazım. Bu da risk iskontosu. Artık onu da kendiniz karar verin. Ben net naçizane değerini de söyledim, anlık değerini de söyledim. Bundan sonra karar sizin. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Tekrar buraya gitmez mi? yetmiş dokuza. Arkadaşlar gider gider. yetmiş dokuza gider, yedi bine gider, yedi milyona gider. Ben bunu bilmem mümkün değil. Derdim de bu değil. Benim derdim bu değil. Ha, fiyat şuraya düşecek, şuraya yükselecek değil. Onu traderlar alıp satıyor. Biz fiyat alıp satmıyoruz. Değer alıp satıyoruz. Değer. Niye bu fiyatlar işlem görmüş? Bilen var mı? yetmiş dokuz elli kuruştan. Niye işlem görmüş? Yok, bilen yok değil mi? Ama sosyal medyada o da bu da bunun propagandası yapıldı. Araba yapacakmış da bilmem ne yapacak. Ya daha doğru düz tablet yapamayan şirket araba yapacakmış. Siz de buna inandınız değil mi? Evet, inandınız. Kim ne derse her şeye aşırı derecede geri zekalılık gösteren her şeye inanıyorsunuz. Bundan sonra da inanacaksınız. Yine böyle giden şirketler var. Yine hikayeler yazılıyor. Gerçek dışı. Ve yine inanacaksınız ona. Ve yine kaybedeceksiniz. İnanıp kaybedeceksiniz. Bu kadar. Çünkü yapınız o. Sizin beyniniz adamlar biliyor. Düşeceksiniz. Hiç lamıcım yok. Başkasını dinleyip absürt fiyatlara neden gittiğini. Ortaya bir dona koymadan, matematiksel bir gerçeklik koymadan. Bu işte bu arabayı yapacak. Ya nasıl yapacak arabayı? Ya Türkiye'de beş on tane şirket birleşti, Toku yaptı. Değil mi? O da ne kadar yaptıysa, o da o da parçaların tamamı yerli değil. Ya bu nereden çıktı, ne zaman çıktı, ne arabası, sorgulayan oldu mu? Yok. Gittiniz, daldınız. Paranız yüzde seksen üç azaldı. Bir de üstüne enflasyon. Herhalde yüzde doksan dokuz zarar ettiniz. Paranız bitti bitti. Battınız yani. İşte bu kadar basit. Battınız. Çünkü niye? Şirketin <laughs> yirmi otuz yıllık değerini fiyatladınız. Ya böyle bir şey olamaz. Mümkün değil. Evet, tekrar gelir gider. Ben onu bilemem. Fiyatla ilgili hiçbir öngörüm yok. Hiçbir şu iddiada değilim. Bak fiyat on beşe, on nokta beşe, on beşe düşecek ya da daha aşağısına düşecek. Benim umurumda değil. Ben değerin üstünde bir şey almam. Gelir gelmez beni ilgilendirmez. Gelirse sekiz küsur liraya, oradan da bir iskonto isterim yedi liraya, altı liraya, o zaman REEDR benim e, radarıma girer. Aksi takdirde kim alır kim satar anasının ak sütü gibi helal olsun.
Ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı traderler alıyor. Onlar da çiziyorlar çizgiyi. Burası destek, burası köstek, burası direnç diyorlar. Burası Fibonacci, öteki Fibonacci oluyor. Burası takas toplanıyor, burası bilmem ne oluyor falan filan. E birbirlerinden işlem yapıyorlar. Sorsanız hepsi kârda. Hepsi kârda bunlar. Ya kimin parasını alıyorsunuz? Kimin? Birbirinizin parasını alıyorsunuz ama hepiniz kârdasınız. Lan nasıl olacak bu iş? Siz bizim paramızı alabiliyor musunuz? Yok değil mi? Niye? Çünkü biz size kaptırmayız paramızı oğlum. Biz gidip absürt fiyatlardan mal almayız ki. Gelecek bu, düşecek, ölecek. Öldüğü noktadan alırız. Daha da aşağı gelir mi? Gelir. Ama satmayız onu. Zararına satmayız. Zararına satacak malımız olmaz. Evet elbette biz de dibini bulamayız. Ama gidip seksen lira doksan liradan REEDR'de almayız. Düşer üç liraya beş lira ondan sonra alırız. Bu kadar basit. Biz paramızı sokakta bulmamışız. Buraya da kumar oynamaya gelmedik. Biz değer yatırımcısıyız. Değer yatırım. Değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz. Değer alıp satar ya. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, doğurtma potansiyeli ve alternatif yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakamdır. Bunun bu verilerle yapacağı değer buymuş işte. O da kırk altı gün sonra bunu çıkarttın mı işte demin çıkarttık sekiz on altı çıktıydı. Ne çıktı? sekiz otuz altı. Bu da anlık bugünkü değeri. E buradan da bir iskonto isteyeceğiz. Ya öldürdüm falan. Ya öldüreceğim zaten, öldüreceğim. Ne bekliyorsun? Bu İstanbul'da, Borsa İstanbul'da yüz elli tane şirket böyle çöp seviyesinde. Geri kalan şirketlerde hala pahalı mı? Pahalı. Doğru zamanda doğru hissede yer alacaksın. Doğru zamanda doğru hissede. Yanlış zamanda yanlış hissede yer aldın mı işin kötü. Evet, bundan sonra borsada yönüm yukarı benim. Çünkü faizler düşüş eğiliminde. Bu da borsa için iyi bir şey. Kısa vadeli dalgalanma olsa da ben artık bu saatten sonra borsanın yönünün yukarı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. En azından e, bazı şirketlerin çok ucuz kaldığını, orada yer alanların da para kazanacağını düşünüyorum. Bundan sonra karar sizin. Aha REEDR'iniz, aha siz ister alın, ister satın, ister tutun. Ne yaparsanız yapın. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.